Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Akkışla Kaymakamı Hasan Kurt'la Akkışla Belediye Başkanı Ayhan Arslan'ı makamında kabul ederek ilçedeki yaylalarda hayvancılık yapan vatandaşlarla Gilaboru'ya yönelik projeler üzerinde değerlendirmelerde bulundu. Akkışla Kaymakamı Hasan Kurt, Akkışla Belediye Başkanı Ayhan Arslan, İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Şahin, Başkan Büyükkılıç'ı makamında ziyaret ederek yaylada yaşayan vatandaşlarla Gilaboru'ya yönelik projeler hakkında dosya sundu. Ziyarette ayrıca Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Bayar Özsoy, Akkışla İlçe Tarım ve Orman Müdürü Gamze İnkayası ve Kayseri Tarım ve Orman Müdürlüğü Proje Birim Sorumlusu Mustafa Tokdemir de hazır bulundu. Ziyarette konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, tarım veya kırsal ürünleriyle Akkışla bizim için önemli bir merkez. Hayvancılıkta da özellikle küçükbaş hayvancılıkta yüz bin civarındaki koyun sayısı bizim için önem arz etmektedir. Tabii ki burada ürünleri yetiştirmek yetmez. O ürünleri değerlendirecek projelere de sahip çıkmak gerekir diye konuştu.
Tarım ürünleriyle ilgili ya da kırsal ürünlerle ilgili bizim için Akkışla önemli bir merkez. Gerek hayvancılık gerekse gileboru konusunda, hayvancılıkta da özellikle küçükbaş diye bilinen koyun konusundaki yüz bin civarındaki oradaki koyun sayısı bizim için önem arz etmekte. Tabii burada yetiştirmek yetmez. Onların ürünlerini değerlendirecek projelere de sahip çıkmak gerekir. O açıdan biz de bu yaklaşım içerisinde e, paydaş olarak bu e, yapılacak projelere gerekli desteği verme yönünde encümenimizden, meclisimizden kararlar almak suretiyle e, gerekli destekleri sağlamayı düşünüyoruz. E, İnşallah proje seyrinde gider, faydalı olur diye de buradan o bölge insanına en azından bir destek e, olunur, ona vesile olunur diye de umuyoruz.
Akkışla Belediye Başkanı Ayhan Arslan da yöreye ve bölgeye odaklı projelerin kalkınmayla ilgili çok anlamlı çalışmalar olduğunu ifade etti. İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Şahin, Gilaboru işleme ve paketleme tesisinin kurulması için destek talebinde bulunarak, Türkiye Gilaboru üretiminin yüzde altmış beşini tek başına karşılayan şehrimiz, ülkemizde her geçen gün tanınırlığı artan şifanın az bilinen adı olan Gilaboru işleme ve paketleme tesisinin kurulması için Oran Kalkınma Ajansı'na sunulmak üzere hazırlanan projeye Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak projenin en büyük paydaşı rolünü üstlenmiştir değerlendirmesinde bulundu. Akkışla Gilaborusu ile Akkışla yoğurdunun vatandaşlar tarafından ilgi gördüğünü söyleyen Şahin, Gilaboru'nun bu yıl Türkiye'de tarımsal ürünler anlamında fiyatı en çok yükselen ürün olduğunu söyledi.